Hür T V'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin yirmi Perşembe günü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Suçu ve Suçluyu Övmek Suçtur başlıklı yazımızı paylaşacağım. Gayri resmi gündemde bir anne var. Çok az gazete, çok, çok az haber kanalı bu konuyu haber yaptı. Bu anne, çocuğunun harp okulu öğrencisi iken örgütlü bir suça karıştığı iddia ediliyor. Çocuk yargılanıyor, müebbet hapse mahkum ediliyor, yargılamanın aşamaları sürüyor. Ve bu anne çocuğunun bu suçu işlemiş olamayacağını, bu suç örgütüne üye olmuş olamayacağını, olsaydı önce kendisinin bunu bileceğini anlatabilmek için her yolu deniyor. Bu uğurda kamuoyu oluşturmaya çalışıyor, destek arıyor. Ve bir televizyon kanalındaki konuşmasında oğlu ve üye olduğu söylenen örgütün yöneticileri hakkında özetle onları tanımıyorum, lehlerinde ya da aleyhlerinde konuşamam ama oğlumun masum olduğuna inanıyorum diyor. O örgütün suçları hakkında da elbette suçlular cezasını çeksin diyor. Ardından bir kısım medya ve savcılık harekete geçiyor ve şu gerekçeyle anne de tutuklanıyor. Şüphelinin üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyeti dosya içerisinde bulunan deliller itibariyle, yani basın ve yayın yoluyla suçu ve suçluyu övme eyleminin T C K iki yüz on sekizde bulunan ihtimaliyle yasada öngörülen cezanın yarı oranında artırıldığında öngörülen tutuklama yasağı kapsamında kalmadığı, C D izleme tutanağında şüphelinin sarf ettiği sözler, şüphelinin ifadesi gibi şeyler, şüphelinin atılı suçu işlediği hususunda somut delillere dayanan kuvvetli suç şüphesinin bulunması, atılı suçun T M K yüz bölü üçüncü maddede sayılı suçlardan oluşu, yani tutuklamayı gerektiren türden suçlardan oluşu, atılı suçun işleniş şekli, şüphelinin dosyaya yansıyan kişilik özellikleri, yakalanış şekli dikkate alındığında bu aşamada adli kontrol tedbirlerinin yeterli hukuki denetimi sağlayamayacağı, atılı suç için kanunda öngörülen ceza miktarı göz önüne alındığında tutuklama tedbirinin ölçülü olduğu değerlendirilerek C M K yüz ve devam maddeleri gereğince şüphelinin her iki suçtan ayrı ayrı tutuklanmasına karar veriliyor. Son kısımda iki ayrı suçtan söz ediliyorsa da anneye isnat edilen ve anlaşıldığı kadarıyla tutuklama sebebi olan asıl suç, suçu ve suçluyu övmek. Örgüt propagandası yapmak suçu çok ciddiye alınmamış, öyle anlaşılıyor kararda. Bu suç yürürlükteki Türk Ceza Kanunu'nda kamu barışına karşı suçlar üst başlığı altında iki yüz on beşinci maddede düzenlenmiş bir suç. Hüküm şöyle. Türk Ceza Kanunu iki yüz on beşinci maddesi şöyle. İşlenmiş olan bir suçu veya işlemiş olduğu suçtan dolayı bir kişiyi alenen öven kimse bu nedenle kamu düzeni açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Ve bu suç basın yoluyla işlenirse ceza yarı oranında artırılır. Şimdi Bu anne oğlunu savunuyor, oğlunun masum olduğunu anlatmaya çalışıyor ve sonuçta kendisi de hapsi boyluyor. Ve isnat edilen ana suç, suçu ve suçluyu övme suçu. Hükme lütfen dikkat ediniz. Kanun hükmü şöyle. İşlenmiş olan bir suçu övmüş olacak ki bir kişi bu suçu işlemiş olsun. İşlenmiş olan bir suçu övecek. Halbuki anne benim çocuğum masumdur diyor. Veya işlemiş olduğu suçtan dolayı bir kişiyi alenen övecek. Kendisine Fethullah Gülen soruluyor, bilmiyorum diyor. Suçlu olabilir, masum olabilir, yorumum yok diyor. Başkaları soruluyor, bilmiyorum diyor. İşlemiş olduğu suçtan dolayı kimseyi övmüyor. Kanun ise bu iki şarttan birini istiyor. Diyor ki kanun, işlenmiş olan bir suçu övecek veya işlemiş olduğu suçtan dolayı bir kişiyi alenen övecek. İşte böyle bir kimse, üstelik bir de şu şart var. Bu nedenle, yani bu övmesi nedeniyle kamu düzeni açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması hali. Yani bu kadıncağız bunu söylemiş olacak ve kamu düzeninin açık ve yakın bir şekilde tehlike haline düştüğü anlaşılacak ki ceza verilebilsin, suçlu olsun. Şimdi devletin her dediği her zaman doğrudur denilemeyeceği gibi hakimin her hükmü her zaman doğrudur da denemez. Temyiz ve benzeri denetim aşamaları zaten bunun için var. Bu sebeple bu örnekten yola çıkarak sadece şunu soruyoruz. Yargı organının kesinlikle suçludur dediği birinin o suçu işlemediğini ve masum olduğunu iddia etmek bu madde kapsamında suç mudur? Dikkat ediniz, bu ihtimalde fikrini açıklayan kişi suçu ya da suçluyu övmemekte, masum olduğuna inandığı birinin ya da birilerinin lehinde konuşmaktadır. Yani devlet bu suçludur diyor. Tanıyan kişi ben bunu tanıyorum, bu suçlu değildir, masumdur. Bunun suçluyu ve suçu övmekle hiçbir alakasının olmadığı açıktır. Şimdi şu soruyu soralım. Bu açıklama vicdan özgürlüğü kapsamında değil midir? Öyledir. O, o halde öyleyse bu hal, yani bu tutuklama ve benzeri korkutmalar kayıt dışı bir o hal değildir de nedir? Maalesef öyledir. Biz de bu kanaatimizi teyit ediyoruz. Nitekim bu yazımızın altına, bugünkü bu yazımızın altına Muhsin Bey şu yorumu yazmış. Anneye dokunmak yaralayıcı hocam. Ne ara bu hale geldik hakikaten ülke ve dindarlar. Ne ara bu kadar sağır olduk. Belki hep sağırdık, mazlumların sesini duymaz olduk. Bu Müslüman bile olsa, başörtülü bile olsa. A partisine oy vermiyorsa işimiz olmaz, hatta haindir diyebiliriz seviyesine ne zaman geldik diye soruyor. Gerçekten vahim sorular bunlar. Yine Sayın Mustafa Biter şu yorumu yapmış. Sayın hocam, biz bu soruları kimlere soruyoruz?
Ehli dünyaya mı ya da siyasal İslamcılara mı? Muhatabı onlar değil bu sorular. Bu sorunun muhatabı sadece ve sadece kendilerine nurcular diyen zevattır. Çünkü ellerinde anayasaları var, rehberleri var, ta kıyamete kadar çizilmiş yol haritaları var. Ama onlar ayrı bir anayasa, ayrı bir rehber ve yol haritası aradıkları için hem Türkiye, hem İslam alemi, hem de hem dünya böyle perişan halde. Bütün vebal o nurcuların üzerinde. Onlara göre Yeni Asya ekolü nurcu olmadığından dolayı bu ekolün mensuplarının bir mesuliyeti de olmamış oluyor, diyor Sayın Mustafa Biter. Yorumlar nedeniyle teşekkür ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.